Zaten hava kararıyor. Neresi sıktı lan bana?
Ha, Mahmut'u aldı.
Bayılttı.
Beni
Aha,
Çatıda, çatıda.
görmüş.
ha. Atla atla atla.
Atladı. Biri de arabanın yanına.
Arabanın yanında mı? Arabanın yanında.
Gördüm.
Arabanın önünde bak. Arabanın önünde.
Sürünüyor.
Gördün mü? Hadi be, ölmedi
Bayılttı.
Bayıldı, bir kişi kaldı.
lan, aldı mı?
Biri daha var.
Bir kalmış. Allah'ını seviyorum ki sen bu oyunu oynuyorsun ya.
Daha nerede?
Lan nasıl öldürüyorum ya?
Lan lan geldi lan.
Ben birini bayılttım, biri de beni bayılttı.
Biliyorum yanımda olduğunu.
Kaldır beni.
Allah.
Adam
Geldi geldi solda.
Biz ikimiz gittik.
Bizim solumuzdan geliyor Mahmut.
Gördüm birini. O size doğru gitti. gitti. Bomba geldi, hadi geç.
Bizi bak, bize bak.
Hadi hadi geldi bizim yanımızda.
lan bütün nereden sıkıyor ya? Bot senin gibi botun. Bot bizi fazla
Ulan onu kulüyor.
Abi bak hangara biri girdi.
bot bizi pazarlıyor.
Hangara biri girdi. Hangara biri girdi abi.
İçeride hangarın içinde.
Bayılttım onu.
Tamam.
Al onu.
Arkanızdan da gelebilirler.
Tamamlarsanız ben tamamlarım.
Dikkat edin.
Benim arkadaşlarımı öldürürsünüz ya. Mahmut canım çok az ya.
Domuzlar.
Senin de kit var mı?
Var.
Arkamdan geliyor sanki biri.
Nerede?
Ses geliyor.
Bomba atmazlarsa.
Siz onlardan birini tamamladınız mı?
Var mı?
Yok be, bitiremedik ya.
Ben ben birini bayılttım ya, bitiremedim abi.
Birini bitirdim, iyi oldu.
Dört kişilerdi. Bir kişi orada bıraktılar. İki kişi var burada bak. Yanlışım yoksa.
Hı, gördüm.
Biri benim öldüğüm yerde.
Ha çatıdaydı lan.
Çatıda. Bomba attı.
Yiyemedim ya.
Sen de çık Fuat abi, al onu.
Alt katta herhalde ya. Aa, bomba geldi,
Habire
Bomba bomba
kaçmış ya.
bomba geliyor habire ya.
geldi.
Dur ben bu taraftan dolaşayım.
Orospu çocuğu.
Allah'tan canını almıyor.
<clears throat> Aşağı insene Mıçı. En aşağıya.
Ah be kaydı.
Buradan salla bombayı.
Bombam bitmiş.
Çık bakayım abi hafiften. Önünde bir yerde herhalde.
Ses geliyor ama
Biri, biri alt kattaydı.
A, ikisi de
Girişte.
Zaten hava kararıyor. Nerede sıktı lan bana?
Ha, Mahmut'u aldı.
bayılttı.
Beni
Aha,
Çatıda çatıda.
görmüş.
aa. Atla atla atla.
Atladı. Biri de arabanın yanına.
Arabanın yanında Mıçı, arabanın yanında.
gördün.
Arabanın önünde bak, arabanın önünde.
Sürünüyor.
Gördün mü? Hadi be, ölmedi
Bayılttı.
Bayıldı, bir kişi kaldı.
lan o, öldü mü?
Biri daha var.
Biri kalmış. Allah'ını seviyorum Mıçı, sen bu oyunu oynuyorsun ya.
Bekle Mahmut. Bekle Mahmut. Ölme sakın. Sana, sana da sis atmışlar kanka.
Bekliyor mu zaten?
Gel sise gel. Neyse dur dur dur. Dur lan dur,
<laughs>
Hmm.
canın düşmesin. Burası temiz herhalde.
Alan tam ortaları mı?
Bakayım. Aynen ya, hemen hemen ortada. Drop'u buraya attı ya. Nerede kaldı lan drop? Bak Mahmut, senden bir kişi gitti. Dokuz kişiyi ben alacağım. Bir kişi var orada, öldü zaten kendi kendine.
<laughs>
Bir kişi.
Kimse ölmedi ya.
Vallahi kimse de ölmüyor. Bizi bekliyorlar ya. O dokuz kişi benim hakkım. Ha benzinimiz yok. Tamam. Şu evlere giriyorum Mahmut.
İyi.
Benzinimizi alalım.
Zaten o evde de büyük ihtimal. Bu evi kesemiyordum ben.
Girdik içeri. Ucu mermisini sınırsız yapacağım ya. Aha.
Ses geliyor.
Sıkıyorlar karşıdan. Drop'u oradan sıkıyorlar Mahmut gel.
Ses geldi oradan da.
Oradan göremem, buradan görürüm.
Görüyor musun? Kastı bir.
Sağına bak abi, sağına. Ha, orada bir yerde.
Dolabı gördüm. Adamlar
Aa, aa burada.
nerede?
Marked a location.
Fazla pencereye yanaşma. İndirmesin de seni.
Dur bakayım diyor, buradan görmeyeceğim.
Başkasıyla çatışıyor.
Sağda gidiyor.
Nasıl görüyorsun lan?
Nasıl düştü?
Ben görmedim.
Burada kanka.
Marked a location.
Yattı ya.
Görünmüyor.
Aynen yattı, soldan da başkası sıkıyor. Soldakine bakayım da.
Bir tane el bombası bulamamış adam. Hiç ilginç. Adamlar sıkıyor da boşa sıkıyor gibi ama.
Kanka şu ortada bir tane adam var, o arada kalmış herhalde. Yukarıdan da başkası sıkıyor. Aşağıdan da başkası sıkıyor. Biz de biz buradan sıkıyoruz. O ortada kalmış.
Bir kişi daha öldü.
Şurada bir yerde adam var. Çukurda kalıyor.
Watch out!
Aşağıdan sıkan.
Orada değil mi orada?
Evet.
Aşağıda sol, solda ha.
Mahmut sık şuraya sık. İşaretleyelim.
İşaretle.
Watch out!
İki ya da üç kişiler. Vallahi değil.
Lan ben görmüyorum kimse.
Hadi.
Nasıl la, ben minnacık noktadan görüyorum abi orada ya.
O ağacın arkasında mı?
Ee, bayılttı mı kaldırıyor. Arap daha bayılttı.
Ha, ha, ha. Aşağı indi.
Bak gördüm. Oo bana isabet ettiriyor piç piç.
Kanka bak şu ağaçta biri.
Watch out!
İki kişi yukarıda, onlar cam basıyor.
Gördüm gördüm.
Ha, o ağaçtan baktı.
Bakıyor abi sana. Bak baktı.
O ağaçtan bakıyor. Soldaydı. Ha, aynen.
Sislemişler orayı.
Kanka bak biri de şu ağaçta. Şuna bak, o tehlikeli biraz.
Watch out!
O akıllı aralarında. Diğerleri salağa benziyor. Öyle dedik ya, o salaklar gelir bizi vurur. Yer değiştireyim ben abi.
Bence onlar orada sabit kalmaz.
Lan.
Of.
Vurdun ha. Gitti kask.
Allah'tan üç seviye şey. Yukarıdan biri daha sıkıyor. Nasıl?
Tepeden vurdu seni.
He, lan dursana.
Çok güzel. Alandasınız.
Marked a location.
Adam o taşın arkasında.
Mahmut yerimiz çok güzel.
Mermi
Şimdilik ama.
Abi sen M yirmi dördü niye bırakıyorsun ya?
Ben alacaktım aslında. Mahmut sıkamıyor mu?
Bomba atıyor içeri.
Mahmut abi de.
Kanka şurada bir yerde biri var ama
Yiyor mu bayılmıyor şerefsiz.
Watch out!
bana sıkan.
Şurada şurada. Taşın arkasında.
Marked a location.
Ee, beni tepeden vuran.
Aynen tepeden indiren oydu. Aha baktı bir daha.
Aha çıktı. Sana sıkıyor.
Hadi be.
Bayağı yedi düşmedi lan.
Düşmeyi unuttu adam ya.
Can basıyor, çıkmaz.
Bomba yok mu Mahmut?
Yok.
Onu bırakma ha.
Bırakma. Açığını yakalamaya çalışıyor. Ha bayılmıyor işte.
Lan o çok yedi ya. Düşmesi lazımdı. Kaskı yeri sağlam demek ki. Aşağıdan da ona sıkıyorlar. Aha bak kendini gösterdi.
Kaçtı.
Kaçtı.
Çıktı.
Ağacın dibinde.
Hmm.
Beş kişi var. İki takım.
Hadi kardeşim göster kendini. Bir şey yapmayacağım lan.
Fena bir niyetimiz yok da.
Yani kötü bir niyetimiz yok. Ki kafana sıktın mı düşeceksin zaten. Mahmut bir bomba olsa da şunu alsam ya.
Yok gösteriyor.
Sağdan sıkıyorlar gibi Muçi. Sana.
Gibi gibi ben de öyle. Helal lan.
Bayıldı sonunda.
Heh,
Arkadaşlar.
Sonunda bayıldı.
sonunda bayıldı.
Ee,
Kankitalarını çağırdılar.
ee, şimdi oldu.
Alan geldi ama.
Biz alandayız.
İçinde ya. Çok güzel. Ağacın, ağacın arkasında yine bakıyor bak. Çıktı.
Aha bak gidiyor. Az daha sağa. Hadi al onu. Heh.
Çok güzel.
Tamam. Çinli. Çin işi, Japon işi, bunu yapan iki kişi.
Arkadaşlar da orada. Burada bir yerde ya. Mahmut burada bir yerde arkadaşlar.
Watch out!
Alanı size vermedi.
Geçti gibi sanki. Bak sıkıyor oradan bir yerden.
Yok.
Of.
Aha değdirdi.
Mahmut dibinden geçti lan. Mahmut bu tarafa doğru gidelim.
Hı. Nereye?
Alana.
Az alana doğru gidin. Gel gel takip et.
Nereye?
Gel gel gel. Bu tarafta da adamlar vardı ama.
Lan nereden sıkıyorsun sen? Sürünce.
Daha sağda, daha sağda mı şey?
Daha sağda da kanka ağaçta.
Bak bak ağacın orada. Evin, eve yakın bir yerde.
Bak oradan da sıkıyor. Oradan da sıkıyor.
Tamam işte önce sağdakini al.
Arkadan vurmasın değil mi?
Bence bu bunu al ha. O ağacın orada bak şu yolun kenarında.
Mahmut alana girmiş.
Oha.
Oğlum sen gel gidip gidiyor demedin mi?
Ee, ortada ortada kalmışsın kanka.
Sıkıyorlar ama karşıda da varlar. Sorun.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.